Dede, annem ve babam geldi. Saatin geçtiğini fark edemedim. Ne yapacağız şimdi?
Biraz bekleyelim. Eğer senin buradan çıktığını görürlerse her şey açığa çıkar.
Söylemem. Söz verdim biliyorsun dede.
Biliyorum küçük hanım ama atölyeyi biz de görelim derlerse?
Haklısın. Bazen babam atölyede ne yapıyor acaba? Çok merak ediyorum diyordu. Yok yok.
Vay hayta. Demek merak ediyor ha?
Dede, az önce sen güldün mü yoksa?
Yo, ağzımı oynattım. Ayrıca gülemez miyim?
Gülersin tabii dedeciğim. Hem de çok güzel gülersin. <laughs>
Heh, İçeri giriyorlar. Hazır olun çıkmak için.
Yine gelebilir miyim? Hem de her gün, hem de daha sık.
Tamam, tamam.
Bağlantıda ufak bir sorun çıktı. Neyse, işimize bakalım. Planınızı yaptınız mı?
Roko manyetik alandan etkileneceği için <laughs> yaptık efendi kasket. Rüya içeri girip gizlice projeleri alacak.
Rüya aramıza yeni katıldı. Yapabilecek mi peki?
Siz emredin efendim.
Aferin, sevdim seni. Sen niye girmiyorsun Fırat?
Efendim, boyum birden uzayınca...
Ekrana da sığmıyorsun zaten. Pencereden mi sığacağım desene. <laughs>
Dede, dede, dede. Uyudun mu?
Ah!
Böyle olacağı belliydi. Mavi, bu saatte nasıl çıktın evden?
Meraklıyı gezintiye çıkardım. O sırada size bakayım dedim. Gölge nasıl dedeciğim? Çalıştı mı? Konuştu mu? Ne dedi? Beni sordu mu?
Sordu, sordu. Hı hı. Mavi nerede kaldı acaba dedi. Ben de ona Mavi az sonra kesin kapıya dayanır dedim. Mavi, sen gittiğinden bu yana hiç susmadı.
Demek konuşmayı tamamen çözdü dede.
Çözdü tabii ya, çözmez olur mu? Küçük hanım, hatta yürüdü. Birlikte fırında makarna bile yaptık.
Bunu biliyordum. Ben sana söyleyecektim. Ama kızarsın diye söyleyemedim. Gölge çalışır. Hurdalığa sakın götürme diyecektim. Biliyordum, biliyordum.
Küçük hanım, şaka yaptım. Siz gideli birkaç saat oldu. Mavi, yıllardır çalışmasını bekliyorum. Bu gece son gecesi Mavi.
Dede yapma. Konuşan araba çalışmaz mı hiç? Bu gece mi? Kesin mi?
Evet.
Dede onu son kez görebilir miyim?
Benim biraz işim var. Sen girip bakabilirsin.
Merhaba Gölge. Yine ben geldim. Biliyor musun? Sen çok ama çok güzel bir arabasın. Dedemin öyle sert konuştuğuna bakma.
Lütfen gölge, lütfen. Çalışır mısın? Oo, koltukların da çok rahatmış. Bu gece burada uyuyabilirim.
Seni öyle sevdim ki, biliyor musun hayal görmeye başladım. Hurdalıkta belki yeni arkadaşların olur. Keşke birlikte bir fotoğrafımız olsaydı.
Komut algılandı.
Teşekkür ederim gölge, teşekkür ederim. Ön kapıyı açar mısın?
Komut algılandı.
<laughs> Güzel bir şarkı açar mısın gölge?
Komut algılandı.
Gölge gölge, mavi gölge, bu maceranın adı mavi gölge.